Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kabe Müslümanların kıblesi olarak bilinir. Dünyadaki tüm Müslümanlar namaz kılarken yönünü Kabe'ye göre ayarlar. Kabe'nin olduğu yere kıble denir ve namaz kılarken kıbleye yönelik namaz kılınır. Ayrıca Kabe yeryüzünde bilinen ilk mabet sayılır. Lügatte küp şeklinde nesne manasına gelen Kabe, Kur'an-ı Kerim'de iki yerde zikredilmektedir. Ayetlerde El Beytül Atik, El Beytül Haram, Ey Beytül Muharrem, El Mescidül Haram gibi muhtelif isimlerle de anılan Kabe'ye halk arasında ekseriyetle Kabe-i Muazzama denilir. Kabe'nin yapılışı hakkındaki rivayetlere göre Hazreti Adem ile Havva cennetten çıkarıldıkları vakit yeryüzünde Arafat'ta buluşurlar. Beraberce batıya doğru yürürler. Kabe'nin bulunduğu yere gelirler. Bu esnada Hazreti Adem bu buluşmaya şükür olmak üzere Rabbine ibadet etmek ister ve cennetteyken etrafında tavaf ederek ibadet ettiği nurdan sütunun tekrar kendisine verilmesini diler. İşte o nurdan sütun orada tecelli eder ve Hazreti Adem onun etrafında tavaf ederek Allah'a ibadet eder. Bu nurdan sütun Hazreti Şit zamanında kaybolur. Yerine bir taş kalır. Bunun üzerine Hazreti Şit onun yerine taştan onun gibi dört köşe bir bina yapar ve o siyah taşı binanın bir köşesine yerleştirir. İşte bugün Hacerül Esved diye bilinen siyah taş odur. Sonra Nuh tufanında bina kumlar altında uzunca bir süre gizli kalır. Hazreti İbrahim Allah'ın emriyle Kabe'nin bulunduğu yere gider. Oğlu İsmail annesiyle birlikte orada iskan eder. Sonra İsmail ile beraber Kabe'nin yerini kazar. Hazreti Şit tarafından yapılan binanın temellerini bulur ve o temellerin üzerine bugün mevcut olan Kabe'yi inşa eder. Ayette Beytullah'ın temellerini yükseltiyor cümlesi bunu ifade eder. İnsanın ilk evi şeklinde adlandırılan ve her gün yüz milyonlarca Müslümanın o yöne doğru ibadet ettikleri Kabe'nin ne zaman ve kim tarafından yapıldığı bilinmiyor. Öte yandan Kabe'nin Hazreti İbrahim tarafından ikinci kez inşa edilmesi sırasında bazı esrarengiz olayların yaşandığı belirtiliyor. Dünyada yaşayan ve çeşitli dinlere mensup insanların farklı farklı ibadet şekilleri vardır. Her inanç sahibi kendi dininin gerektirdiği şekilde her gün ibadetini sürdürür. Kabe Müslümanların ibadetinde çok önemli bir yer tutar. Her gün dünya üzerinde yaşayan milyonlarca Müslüman nerede olurlarsa olsunlar Kabe'nin bulunduğu yönü hedef alıp o yöne doğru namaz kılarlar. Birçok kaynağın bildirdiğine göre Kabe'nin bugünkü durumuna gelişi Hazreti İbrahim'in zamanına dek uzanır. İslam metinlerinde Allah'ın Hazreti İbrahim'i Kabe'yi inşa etmekle görevlendirerek Mekke'ye gönderdiği yazılıdır. Bununla birlikte Kabe'nin Hazreti İbrahim'den çok daha eski dönemlere uzanan bir geçmişi olduğu da söyleniyor. Çünkü Hazreti İbrahim'in Kabe'yi inşa etmek için Mekke'ye geldiği sırada Kabe'nin yerini aradığından söz ediliyor. İnanışa göre Kabe çok önceleri de vardı. Fakat Nuh tufanı sırasında yıkılarak kayboldu. İşte Hazreti İbrahim de Kabe'nin özgün yerini bulmak ve onu yeniden inşa etmekle görevlendirilmişti.
İslam bilginleri arasındaki yaygın inanca göre Allah gökleri ve yeri yaratmadan kırk yıl önce Kabe su üzerinde bir köpük halinde bulunuyordu. Yeryüzü o köpükten döşenmiştir. Dolayısıyla Kabe kainatın mayasını oluşturmaktadır. Bir başka söylentiye göre de Allah yeryüzüne ait hiçbir şey yaratmadan bin yıl önce Kabe'nin yerini yaratmıştı. Aynı inanışa göre Kabe'nin temelleri yerin yedi kat altına kadar uzanır. İlk tavaf ne zaman oldu? Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin'in oğlu Muhammed babası ile bir adamın arasında geçen ilginç bir konuşmaya tanık olduğundan söz eder. Babam ile beraber Mekke'de Mescid-i Haram'daydık. Babam Kabe'yi tavaf ediyordu. Ben de onun arkasından gidiyordum. Birden babamın yanına bir adam yaklaştı ve şöyle dedi. Ey Resulullah'ın oğlu, sana bir şey sormak istiyorum. Babam ise tavaf bitinceye kadar adamla konuşmadı. Daha sonra babam tavafını bitirdi ve Kabe'nin oluğunun mizap altında durdu. O adam tekrar geldi ve babama şunu sordu. Kabe'yi tavafın başlangıcını soruyorum. Tavaf ne zaman, nasıl ve niçin yapılmıştır? Şam yöresinden geldiğini öğrendiğim bu adama babam şunları anlattı. Şamlı kardeş, şimdi sana söyleyeceklerimi iyi ezberle ve doğru olarak anlat. Kabe'yi tavafın başlangıcı şöyledir. Allah meleklere ben yeryüzüne bir halife göndereceğim dediği zaman melekler ona ey bizim Rabbimiz, halife yeryüzünü fesada uğratacak, orada kanlar akıtacak, düşmanlıkta bulunacak, suç ve cinayet işleyecek kimselerden yani bizden başkasından mı tayin olunacak? Rabbimiz o halifeyi bizim aramızdan seç şeklinde ısrar ettiler. Allah ise şöyle dedi: ben şüphesiz sizin bilmediklerinizi de bilirim. Gökteki Beyt. Melekler bunun üzerine Rablarına karşı yaptıkları bu itirazdan ötürü onun gazabını anlayarak arşa sığındılar. Başlarını yukarıya kaldırarak Allah'a yalvarmaya başladılar. Bu şekilde hiç durmadan saatlerce arşı tavaf ettiler. Bu hareketlerinden ötürü Allah meleklere acıdı. Bundan sonra da Allah arşın altında dört direkli bir beyt ev koydu. Bu beytin direklerini kırmızı yakuttan süsledi ve ona Beytü'd Darrah adını verdi. Sonra da meleklere şöyle dedi: Arşı tavaf etmeyi bırakın da bu beyti dolaşın. Bunun üzerine melekler bu gökteki beytin çevresinde tavafa başladılar. Bazı araştırmacılar Darrah'ın gökte tam Kabe'nin hizasında bulunduğunu ve buna da Beytül Mamur denildiğini öne sürüyorlar. Yine bir diğer İslam inancına göre Adem cennetten yeryüzüne indirildiğinde Allah onu teselli etmek için melekler aracılığıyla yeryüzüne bir beyt indirmişti. Melekler yeryüzüne inip Kabe için yedinci kata kadar varan bir temel kazdılar. Temele ancak otuz kişinin kaldırabileceği büyüklükte taşlar yerleştirdiler. Adem de bu sağlam temelin üzerine cennetten indirilen beyti yerleştirdi ve onun çevresinde ilk tavaf eden kişi oldu. Nuh tufanında ise Kabe'nin yeri kayboldu. Tufandan Hazreti İbrahim'in zamanına kadar yeri de belirsiz kaldı. Sadece Kabe'nin bulunduğu alan biliniyordu. Bu yerde kırmızı topraklı ve sel sularının ulaşamayacağı kadar tümsek bir tepe durumundaydı. Yeri kesin olarak belli olmamakla birlikte insanlar tarafından Kabe'nin yerinin bu bölgede olduğu biliniyordu. Ve tıpkı bugün olduğu gibi o zaman da yeryüzünün çeşitli yerlerinden insanlar Kabe'nin bulunduğu bölgeye gelip dua ederlerdi, ibadet ederlerdi.
Bu durum Hazreti İbrahim'in Allah tarafından Kabe'nin yeniden inşa edilmesiyle görevlendirildiği zamana kadar sürdü. Bu konuya ilişkin kaynaklardaki bilgilere göre Kabe'nin Hazreti İbrahim tarafından inşasında bir takım esrarengiz olaylar oldu. Söz gelimi Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa etmek için Mekke'ye geldiğinde yanında bir melek ve Sekine adı verilen bir şey vardı. Sekine'nin ne olduğu konusunda çelişkili ve farklı bilgiler öne sürülüyor. Kimilerine göre Sekine iki kanadı ve kedi başı gibi bir başı olan ve çok hızlı uçan bir kuş idi. Kimilerine göre ise Sekine'nin insan yüzüne benzeyen bir yüzü vardı ve bir tür inilti sesi çıkarırdı. Daha başkaları ise Sekine'nin hoş bir rüzgar olduğunu öne sürüyorlar. Müslüman hacıların Kabe'de tavaf ettikleri sırada çekilen bir gece fotoğrafı İslami inanışa göre ilk tavaf Adem peygamberden önce melekler tarafından yapıldı. Meleklerin gökte tavaf ettikleri yer tam bugünkü Kabe'nin bulunduğu yerin üstündeydi. Hazreti İbrahim bugünkü Kabe'nin bulunduğu yere gelince Sekine ona burada dur dedi. Kabe'nin yeri bu şekilde belirlendikten sonra Sekine içinde baş şekli bulunan bir bulut biçiminde yere indi. Bulut ona Kabe'nin inşa edileceği yer üzerinde görünerek şöyle dedi. Ey İbrahim! Rabbin sana bu bulutun altında ve onun ölçüsünde bir temel kazmanı emrediyor. Hazreti İbrahim de bulutun gösterdiği ölçülerde yeri kazmaya başladı. Oğlu Hazreti İsmail de ona yardım ediyordu. Bir süre sonra Kabe'nin Adem tarafından inşa edildiği zamanki ilk temeline ulaştılar. Bundan sonra meleklerin de yardımıyla Kabe inşa edilmeye başlandı. Kabe'nin inşasında kullanılan taşların Sina, Lübnan, Hira, Zeytinlik ve Cudi dağlarından getirildiği söyleniyor. Kabe'nin kapısının üzerindeki siyah örtü hac mevsiminde kaldırılır. Kapıya el sürmek hacıların yerine getirmesi gereken bir davranış olarak kabul ediliyor. Hazreti Muhammed'in ise Hacerül Esved ile ilgili olarak şöyle dediği söyleniyor. Bu taş eğer cahiliye devrinin pislikleri ve kirleriyle kirletilmiş olmasaydı onunla her türlü hastalık, veba ve musibetten kurtulmak için Allah'tan şifa istenirdi. Allah elbette bir gün onu ilk yarattığı şekle döndürecektir. O cennet yakutlarından beyaz bir yakut idi. Fakat Allah onu kötülerin günahlarından ötürü değiştirip zinetini zalim ve günahlardan gizledi. Çünkü onlar cennetten çıkma bir şey bakmaya layık değillerdir. Cennetten getirildiğine inanılan Hacerül Esved taşı Hazreti Muhammed'e göre bu kara taş önceleri bembeyazdı. İnsanların günahları onu kararttı. Hacerül Esved cennete dönecektir. Hazreti Muhammed'in Hacerül Esved ile ilgili diğer sözleri de şöyle. Hacerül Esved cennet taşlarından bir taştır. Eğer ona kirli eller dokunmasaydı şimdi aynen indiği şekilde kalacaktı. Hacerül Esved Allah'ın yeryüzündeki sağ elidir. Allah onun vasıtasıyla kullarıyla tokalaşır. Cebrail Hacerül Esved'in cennetten getirdi ve onu gördüğünüz yere yerleştirdi. O sizin desteğinizdir. O durdukça siz iyilik üzerinde kalırsınız. Ona gücünüz yettiği kadar yapışın. Çünkü şüphe yoktur ki Cebrail bir gün gelip onu getirdiği yere götürecektir. Hacerül Esved cennet yakutlarından bir yakuttur. Dönüp gideceği yer de yine cennettir. İbn Abbas ise şöyle diyor. Yeryüzünde cennete ait sadece iki varlık vardır. Bunlardan biri Hacerül Esved, diğeri ise makamı İbrahim'dir. Eğer bunlara müşriklerin eli dokunmamış olsaydı onlara dokunan kimselere Allah şifa verecektir.